Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk defa Free Fire oynayacağız. Ben başlamıştım. Tabii evet, başlamıştım ben. Şimdi etrafa bakalım. Etrafta kimse yok. O yüzden dalalım hemen. Bir daha bakayım etrafa. Yukarı. Tamam, yanımda kimse yok. Ama aşağıda çok var arkadaşlar. Uçak. Uçağı gördüm arkadaşlar. Uçak. Yok olmuş. Öldürüm arkadaşlar bunu. Hayır. Vuruyor bana. Hayır. Al. Pompalı silah. Pompalı silahını aldım arkadaşlar. Of. Arkadaşlar nasıl uçtum? Orada. Orada birileri var ama öldüreceğim ben arkadaşlar. Gitme bu. Bekle. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anda günlük sporumu yapayım ben. Dın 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 dın. Of arkadaşlar öldürdüm. 2'de 2. Ana arkadaşlar 2 kişi öldürmüşüm ben, nasıl? 2 kişi öldürmüşüm ben. Oh. Oh be. Oh. Arkadaşlar. Bir tane mermimiz var. Nasıl bir şey olabilir? Artık mermimiz kalmadı. Bunu kullanırım. Yani pompalı derken birisi vuruyor oradan. Oradan vuruyor. Seni gidiyor. Şimdi ben buradan atlarsam sen görürsün. Şimdi atlarım arkadaşlar. Oraya gideceğim. <laughs> Ya! Arkadaşlar ben atladım ama ya. Evet arkadaşlar ben girdim. Arkadaşlar ben şimdi girdim. Arkadaşlar. Aa, adam sen ne yapıyorsun? Adam. Adam sana üstten vuruyorum bak. Ne kadar yetenekliyim.
Ters takla atıp adamı vuruyorum. Ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ben çok bir yetenekli insan, yani çocuk değilim. Gerçek yaşımı söyleyeceğim arkadaşlar. Short videosunda. Yaşımı, adımı, ondan sonra doğduğum yıl tarihi. Mesela arkadaşlar Roblox ismimi söylerim, o kadar. Başka bir şeyler de söylerim. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bu videodaki yorumlara yazın. Ben onları yaparım. Yani arkadaşlar siz de şuna merak etmeyin. Yüzüm abi Yiğit yüzünü göster deseniz. Yani 1 milyon olursam göstereceğim zaten yakında arkadaşlar. 1 milyon olursam göstereceğim yüzümü. 1 milyon arkadaşlar, evet. Çok da olacak ama desteğinizle yaparsam iyi olur. Hayır arkadaşlar, hayır hayır arkadaşlar. Arkadaş öldüm. Evet, dal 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 dal. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar söyleyeyim. 1 milyon abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Evet. Araba var. Şuradaki eşyaları alayım, arabaya gideceğim arkadaşlar. Koş abi koş. Koş abi koş. Of of of. Çok da şey çıkmadı. Aa, bundan çıkar. Of of of. Of abi of. Of of of. Vektör çıktı. Koş arabaya, koş arabaya, koş arabaya. Kaç kaç kaç. Koşum. Hadi gidelim. Arkadaşlar bakın ne kadar şanslıyım. Of. Hey. Arabamı vurdum. Ana anahtar lazım onu açmamız için arkadaşlar. Onun anahtarını bulursak da açarız ve içinden bir sürü şeyler çıkar. Hop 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 of of of. Bakın şu motor gören yani şaşırır. Gidelim gidelim gidelim. Bir de bunun direkt ben arkadaşlar bastığında güzel vuruyor. Yani basıyor. Demek istediğim. Şurada adam var, adamı ezecektim arkadaşlar. Ana adam oynamıyor. Ben bunu rahatlıkla öldürürüm ki. Hah. O zaman bebek şabını öldürmek.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, arabada olsaydım daha güzel, daha iyiymiş. Uf, arkadaşlar ya. Sizin desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Wow, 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 wow. Wow. Ben şimdi güzel. Yani güzel. Güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Ben niye durdum? Ben oynayayım. Ula! Uf, vur, vur. Vur abim vur. Vur abim vur. Uf, yerlerine yumruk atıyor. Şimdi balıklama atlayış arkadaşlar. İşte balıklama atlayış. Yapamadım. Bunda doğru atlamayacağım. Yani eskiden atladığım yere atlayacağım arkadaşlar. Bura. Değirmen. Arkadaşlar. Şimdi buraya atlayacağız. Buraya atlayacağız. Arkadaşlar bir tane kız kuzenim var. Onun kanalını size söyleyeceğim. Şimdi söylesem. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Kanalın ismi Mo Uro Mo Ricardo. Bildiğiniz Mo Ricardo yazıyor ya. Onun aynısı. Onu yazarsınız bulursunuz. Elime silah aldım. Şimdi onları öldürmeye gidiyorum patron. Sü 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 sü. Mama tana tana ta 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 tana. Oh. Çok kötü bir yerde atladım arkadaşlar. Oyunu buraya koymaz ya. AVM koymuş. Ay yani AVM'nin aynısından koymuş. Bir de of, iki tane buldum. Bir tane yeter bana kardeş. Bana bir şeyle bir kalsın. Seni at. Okay. Okay. Of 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 of. Canını yesinler. Arkadaşlar şimdi. Bunun mermisiyle. Ah, ah, ah.
Uf, arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Delirdim. Arkadaşlar bak, videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani videoda like bile atmıyorsunuz. Her şeyi sizin için yapıyorum. Ama siz abone olup like atmıyorsunuz. Niye arkadaşlar? Niye? Niye? Bak bak şu hareketi bile yaparım ben ya. Tabii kılıcım olsa. Arkadaşlar ben hareketler öğrenmeye başlayacağım. Wow. Wow. Kafana. Kafana bir tane. Kafana bir tane. Da. Çu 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 çu. Hop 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 hop. Hop hop. Yumruklarım iyidir benim. Hemen yerde sürtünelim. Arkadaşlar şurada sürtünemiyoruz işte. Hoppala. Yatabilir miyim ben az ya? Yatıyorum ben. Hadi bay bay. Şşş, şşş, şşş. Ay. Ay. Ne oldu be? Gidiyormuşuz. Arkadaşlar şimdi çiftliğe gideceğiz. Arkadaşlar şimdi çiftliğe gideceğiz. Evet, şimdi çiftliğe gideceğiz arkadaşlar. Atla. Gidiyoruz. Dal. Dal abi dal. Dal abi dal. Şimdi dal arkadaşlar. Din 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 din. Tra tra. Kamyon içinde bir sürü şey varmış. Tıla. Aa, bu kamyonun üstüne çıkamıyor muyuz diyecektim. Çıktım arkadaşlar. Bir dakika, çıktım. Oo. Şimdi ayaklarım tutuyor. Oy, ayaklarım içine. Arkadaşlar. Gördünüz mü?
Adama vurmaya çalışıyorum, adama vuramıyorum ya. Ah, adam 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 adam. Arkadaşlar. Hadi öldür onu arkadaşlar. Öldüremedim arkadaşlar ya. Oh, öldürdüm. Bakalım eşyaların ne varmış diyecektim. Şaşırdım. Arkadaşlar şunu at. At. Öleceğim. Atma işte. Hatta atma. Hayır, hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hayır, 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 vur. Vur abi, vur. Hayır, vur abi, vur. Hadi hadi arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hemen devam, devam, devam. Devam, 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 devam. Devam arkadaşlar. Wee. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Nereye gidiyorsam. Hii. En kötü yere atladım. Neyse arkadaşlar ben burada dururum. Ya da şurada sürüneyim. Ha. Hatta hayır. Ya arkadaşlar şunu bir türlü vuramadım. Evet. Uf. Uf. Zorlan böyle olacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar. Koş. Direkt ben şaşırdım. Şimdi arkadaşlar bizonumuz oldu. Evet bizon oldu. Şimdi ben bizonla iyi oynuyorum. Oo. Adam var mı? Sağlık kitim de yok arkadaşlar. Ne yapayım ben?
Vur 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 arkadaşlar, arkadaşlar vuruyorum. Vur. Ah, öldü. Adam AFK kalmış. Oo, iki tane adam attı. Arkadaşlar adam bunu topluyormuş. Bir de beni görmedi. Şansım. Şimdi arkadaşlar bu. Go, go. Hop hop hop. Hop. Şimdi arkadaşlar buradan atlayacağım. Hoppala. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.